Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alex Kid'in üçüncü bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. <clears throat> En son arkadaşlar Black Woods'ta kalmıştık.
Merhaba.
Hemen hızlıca geçelim. Az kalsın ölüyorduk. Hemen arkadaşlar, hemen hızlıca hızlıca hızlıca. Ah bakalım. Al sana. Hemen hızlıca hızlıca hızlıca. Al salak.
Aa, maymuna bak.
Salak maymun. <laughs> Maymun var arkadaşlar. Grafikleri kötü olan da çok kötü görünüyor maymun. Ay yanlış bloğu kızdım. Yanlış, hadi. Bu bölümde arkadaşlar üç üç, üç tane bölüm ilerlemeye çalışacağız. Eğil. Şunu güzel grafikleri geri getirelim. Bakın arkadaşlar. Eh. Ah, olmuyor. Hadi ama. Ağlıyordu. Hayır. Heh. Uhu. Hayır. He. Orası nasıl geçiliyordu arkadaşlar? Yanlışlık bile. Ah. Arkadaşlar çok zor ama. Bakın şimdi arkadaşlar ne kadar hızlı geçiyorum bölümü. Bakın arkadaşlar bölüm çok hızlı geçiliyor. üç iki bir hızlandırma vakti. Evet.
Aha, yuhu.
Ne diyorsun kanka?
Aa, boss geldi.
Olamaz.
Arkadaşlar boss geldi. Arkadaşlar boss geldi, olamaz.
Evet arkadaşlar boss geldi.
Hem de çok şapsa
Ne diyor bu adam bize?
çok şapşal bir boss geldi bu arada.
Aa arkadaşlar konsol takıldı ya. Hızlandırıyoruz. Arkadaşlar öldük ya. Kardeşim de kikir kikir gülüyor. Aa hayır ama ya.
Sonunda. Hiya. Hayır, düşeceğimi sanmıştım. Hiya. Hiya. Şaka gibi arkadaşlar. Hayatımda arkadaşlar hiçbir bölümde bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum. Gerçi Alex Kidd gerçekten çok gıcık bir ve zor bir oyun. Orası başka tabi.
Oyun dayım yapmadı mı? Aa.
Arkadaşlar kol basmıyor ya, kol basmıyor, delireceğim arkadaşlar. Kol basmıyor. Kolun suçu.
Evet. Kötü kol.
Oyun konsolu basmıyor. Bak basmadı arkadaşlar, gördünüz değil mi? Basmıyor arkadaşlar, basmıyor, basmıyor, delireceğim. Oyun konsolu mu bozuk? Ha arkadaşlar oyun konsolu bozuk ya, delireceğim. <clears throat> Arkadaşlar oyun konsolu bozuk ya. Oyun konsolu bozuk, delireceğim. Eğer arkadaşlar o, bu, bu elde oyun konsolu bozulursa vallahi başka bölüm geçmeyeceğim. Başka bölüm oynamayacağım. Sadece video bu haline yayınlayacağım. on yedi saniye falan. iki dakika falan sürecek galiba, bilmiyorum. Zamana bakmadım.
Ya.
Hadi ama. Ah. Arkadaşlar kardeşim de burada yanımda böyle dikkatimi dağıtıyor. Terbiyesiz kardeş. Kötü kardeş.
<laughs>
Şaşkın, şapşik kardeş ya.
Şapşik, şapşik, şapşik.
Zıpla. Ha sonunda ya. Sonunda. Arkadaşlar zıplamıyor, zıplamıyor, zıplamıyor. Şöyle bütün kolları deneyelim. Heh. Yanlış. Oh. Delireceğim arkadaşlar. Sonunda doğru bloğu kırdım. Ah. Maviler kırılmıyor değil mi? İyi, maviler kırılmıyor. Zıpla. Zıpla. Ah. Arkadaşlar çok iyi, çok ileri gidiyor, çok ileri gidiyor. Çok ileri gidiyor. Deneme otuz iki bin. Deneme kaç oldu? Yaşam deneme kardeş, deneme kaç oldu?
Benim o on sekiz.
Deneme on sekiz diyor. Kardeş, kardeşim arkadaşlar.
Abi RAM yirmi yedi. RAM ne demek? yirmi yedi. C
Arkadaşlar hani şu an Alex Kidd oyun şey ya. Havalı ya. Ben oradan nasıl ölebiliyorum? Ben nasıl oradan ölebiliyorum? Arkadaşlar eğer game over olursam oyun serisini de bitireceğim. Oyun serisini bitirmeyeceğim de. Ee, video iki dakika bu haliyle, tam bu haliyle yayınlayacağım. Sonunda sonunda.
Oo.
Maymun bize elma atıyor.
Elma bizim ne işimize yarıyor?
Sonunda. Arkadaşlar ee, çok üzgünüm. Buradan. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer şaka yapıyorum, şaka şaka. <laughs> Eğer arkadaşlar gerçekten game over olur, gerçekten game over olursak artık videoyu sağ gerçekten yemin ederim bu haliyle yükleyeceğim arkadaşlar. Tam olarak bu haliyle. Hiçbir yerini, bir birkaç yerini hızlandırırım. Orada büyü yaptık çünkü. Game over olursam bu videoyu sadece efektlerini yapacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Böyle birkaç dakikalık haliyle yayınlayacağım arkadaşlar. E, sonunda geçtim. Öleceğim şimdi, elmaya öleceğim. Ah. Uhu. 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 <clears throat> Elmanı at kardeş. Elmanı attı. Hadi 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 yüzük çıksın. Çok güzel. Yüzüğü tak direkten. Ölüyordum. Hemen şuradan. Merhaba.
Arkadaş, arkadaşlar çok saçma bir boss'a geldik bu arada.
Uhu. Ah. Arkadaşlar nasıl? Ne yapacağız bu boss'ta? Ben bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun evet.
Eee, kolda iyi zıplamıyor zaten. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Geç geç geç. Whee! Arkadaşlar ne oluyor, ne oluyor?
Nasıl ya?
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup videoya e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bugün videomuzu ilk defa arkadaşlar birkaç saniye video çektim. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.